Kök hücre nakli bekleyen Filistinli çocuklar şifayı Türkiye'de buldu. altı yaşındaki Abdurrahman ve on sekiz yaşındaki ağabeyine ilik nakli yapıldı. Filistinli bir başka aileden on dört yaşındaki Rinna da Türkiye'de aynı operasyonu geçirdi. Nakil hikayelerinin detaylarına bakacağız. T R T Haber muhabiri Çağla Gül Tuncer Ankara Şehir Hastanesi'nden aktaracak.
Abdurrahman, Hamza ve Rinna, iki ayrı aile, üç güzel hikaye aslında. Türkiye'ye geldiler ilik bulma umuduyla, nakil umuduyla ve sağlıklarına kavuştular. İşte bu güzel iki hikayenin detaylarını getireceğiz. Şimdi ekranlarınıza öncelikle doktorumuza dönüyoruz ve bu güzel nakil hikayelerini öncelikle sizden dinleyelim hocam.
Bu iki aile, iki ailenin e, üç çocuğu, e, bunlara e, Filistin'den geldikten sonra e, Türkiye Devleti'nin e, masrafları karşılayacağını öğrenerek e, nakil yaptık. İki aileye, yani çocuklardan ikisine e, bizim Türkkök, yani e, Kemik İliği Bankası'ndan e, verici bulduk. E, bir başka çocuğumuza ise, üçüncü çocuğumuza ise kendi kardeşinden nakil yaptık. Her üçü de şu an iyi haldeler ve e, birisi memleketine dönmek için bekliyor. Diğerleri de gayet iyi durumda. Şu anda bizim tarafımızdan izlemdeler.
Durumları gayet iyi, yeniden yaşama tutunmuş oldular buradaki müdahaleler sayesinde.
Evet, umuyoruz böyle de devam edecekler.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam. Şimdi nakil olan çocuklardan biri burada, Abdurrahman, en küçükleri altı yaşında annesiyle birlikte. Onlara da soracağız ee, neler yaşadılar e, bugüne kadar, iyileşme hikayelerini bizlere anlatabilirler mi?
تتكلمي عن موضوعك، ايش ايش سويت وما سويت على ما يتعافى هذا الطفل.
آه الحمد لله، يعني احنا دخلنا في العملية، آه تمت العملية على خير.
باوع.
آه يعني واجه ابني صعوبات كتير في عملية النقل، آه لكن بفضل الله ثم فضل آه طاقم أطباء آه الكيت آه تم شفاء ابني الحمد لله رب العالمين، وهو الآن بحالة جيدة.
Şu an Türk devleti e, masrafımızı karşıladı. Bu yüzden diyor biz e, çok teşekkür ediyoruz bu Türk devletine. Bu, bir de teşekkür ediyoruz e, burada çalışanlar hocalarıyla e, has çocuğumuz. Şu an durumu iyidir. Ameliyat oldu ki nakili oldu diyor. Durumu şu an iyidir. Takip altındayız diyor.
Evet, gördüğünüz gibi Abdurrahman'ın durumu gayet iyi. Ee, kardeşi de sağlığına kavuşacak ve sonrasında ülkelerine dönecekler. Çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun. Evet, iki güzel hikayeyi ekranlarınıza getirdik. Aslında iki kardeşten birisi Abdurrahman buradaydı. Kardeşi şu an tedavi altında. Yine Filistin'den gelen başka bir ailede yine umudu Türkiye'de buldu. Bu güzel nakil hikayelerini anlattık diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.